Sen kocana bakmıyor musun? He? Adamın rengi atmış. Anana çorba yaptırdım, hemen ısıtın, getir.
Eksik olma Memduh Ağa, sağ olasın. Yeni yedik biz.
Olsun. Bundan da iç şifadır. Halis mulis kemik iliği. Bak gittim, en iyisini buldum aldım. Hepsi damadım için.
Sağ ol, sağ ol. Daha sonra yerim.
E madem öyle, Güllü, sen bir kahve yap bana.
Olur baba. Yapayım. Sen de içer misin ana kahve?
Yok ben istemem. Midemi mi üşüttüm, yediğim bir şey mi dokandı? Ben hiçbir şey istemem kızım, sağ ol.
Bize de yap abla. Reyhan'la ben de içerim. Ha? Sütlü yap.
Hani o anne kahvesi var ya yapıyorsun hep. Ondan olsun.
Hı.
Tamam, ondan olsun. İkinize ondan olsun.
Güllü, sen artık Reyhan'ın annesisin değil mi?
Balkız. Güllü Reyhan'ın ablası.
Abla.
Heh. Ama anası gibi güzel bakıyor.
Kız sen şu kahveleri bir an önce yap, adam hasta. Bekletmeyelim bunu, hemen içip gidelim hadi.
Ben de yardım edeyim sana.
Hmm, o zaman bunun ismi de Meryem olsun.
<laughs> Meryem. Reyhan Meryem. Reyhan Meryem.
Damat, sana bir şey soracağım.
Sor bakalım Memduh Ağa.
Senin bu koydaki arazi kaç dönümdü?
O nereden çıktı şimdi?
Evet, geçen biri sordu, almayı istiyormuş. Hani sen satar mısın diye.
Yok, satmam.
Ya şey, şimdi senin bu hastane masrafların ağır ya. Hani paraya ihtiyacın olur, onu kastederek.
Memduh Ağa, ihtiyacımız yok şükür.
Tabii, şıkır şıkır. Bu devirde para mühim. Şimdi bir keyif kahvesi içilir.
Hadi kızlar, sizin de kahveniz geldi.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Reyhan'ım, hadi sen de gel kızım. Gel, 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 gel. Ha. Hoppa. Ha. Ha. Al bakalım. Ha. Ha.